Söz dururken aklımdan geçenler birer birer gözyaşımda biriktiler. Uzun uzun ağlarken terk edilenler birer birer yalnızlığa yürüdüler. Giden döner mi? Bu acı geçer mi?
Serkan,
Aslı?
Yarım kalan da
gelmişsin.
Gelmese miydin?
bir şey
Ben dün gece her şeyi anlamışsındır diye sanıyordum.
Neyi anlamışımdır diye.
Ee, yani keşke gelmeseydin.
Neden?
Ee, o zaman çünkü benim de içim rahatlayacaktı.
Ha. Ben olmayınca için daha mı rahat oluyor Aslı? Tamam, o zaman ben hiç olmayayım. Yani eğer sen iyi olacaksan.
Söz dururken
Gideyim ben. Hiç gelmeyeyim yanına. Hatta şimdi buradan da gideyim. İş de bitti nasıl olsa.
geçenler
Gidebilirim. Bırakayım seni gideyim, sonra bir yerde bekleyeyim.
birer
Sen de hep rahat ol.
gözyaşında birikti.
Sonra daralırsın, ararsın. Öyle olur mu?
Uzun uzun ağlarken terk edilen birer birer yalnızlığa yürüdüler. Giden döner mi? Bu acı geçer mi? Yarın kalan da bir şey eder mi? Of, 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 of. Var mı dünyada özlemeyen? Var mı dünyada beklemeyen? Var mı dünyada yolunu gözlemeyen? Yok mu dünyada sevip de söylemeyen?
Gemiler gelmiş.